Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, cevizli, havuçlu, tarçınlı kekle geldim. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli oluyor. Şiddetle sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şahane bir kek. Ee, hem kolay hem de güzel. Arkadaşlar burada bir bardak iki yüz milimlik su bardağı şekerimiz ve dört yumurtamız var. Bunları iyice mikserle çırpalım. Rengi beyaz olana kadar arkadaşlar köpürtün böyle. Kekimiz o zaman daha da güzel oluyor. Arkadaşlar buraya kadar e, videomu izlemişseniz kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız, zil butonunu açarsanız çok sevinirsiniz. Beni mutlu olurum. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun hepinizden. Çok çok sağ olun. Ee, bakın arkadaşlar bembeyaz oldu. Arkadaşlar burada e, bir su bardağı iki yüz milimlik sıvı yağ, e, bir su bardağı un, bir su bardağı süt, e, bir e, nişasta, bir aman iki e, yemek kaşığı nişasta, bir vanilya, bir kabartma, e, nişasta mısır nişastası olursa daha iyi olur. Ve bir çay kaşığı tarçın. Bakın arkadaşlar, tarçınımızı da ilave ettik. Ee, karıştıralım böyle. Arkadaşlar isterseniz e, yağ biraz daha, bir e, parmak daha fazla yağ kullanabilirsiniz. Evet, burada iki tane iri havucumuz var. Onu rendeledim. Kek hamurumuza ilave ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın cevizimizi de ilave ettik. Cevizler biraz iri olduğu zaman daha da güzel oluyor. Çok mikserleyip de böyle hani rondodan geçirip çok cevizi ezmeyin. Ee, biraz dişe gelsin. <clears throat> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten güzel bir kek, lezzetli bir kek ve besleyici bir kek. Yani çocuklarınıza yaparsanız ee, çok güzel, ee, vitamini, besleyici, sağlıklı bir kek.
Evet arkadaşlar, karıştıralım iyice. Arkadaşlar kalıbımızı yağlamıştım ben daha önceden. Kalıbı boşalttım. Hamurumuzu hazırladığımız havuçlu tarçınlı cevizi harcımızı, evet arkadaşlar, daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece, e, yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırına kekimi verdim. Bakın arkadaşlar, çok şahane pişti. Kekimiz kızardı böyle. Ee, üzerine pudra şekerini serpip arkadaşlar yanına da bir çayla servis edebiliriz. Mis gibi. Şahane dediğim gibi. Arkadaşlar bir tarifimin e, daha sonuna geldim. E, kanalımda kalırsanız, e, zil butonunu açarsanız ilk tariflerimden sizler haberdar olursunuz. Elimden geldiğince ekonomik, e, güzel tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Herkesin evinde bulunan e, ürünlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı dediğim gibi abone olursanız e, çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. Allah razı olsun hepinizden. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Huzurla kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hepinizin bende ayrı ayrı yerleri var. Çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki tanıdım sizleri. Arkadaşlar bana desteklerinizi ee, eksik etmeyin. Gerçekten ihtiyacım var. Allah'a emanet olun.